Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bugünkü sohbetimizin konusu Cuma'nın guslu vacip midir, sünnet midir, mustahap midir, sünnet-i muekkede midir? Ondan bahsedeceğiz. Evvela, evet, ve an Ebi Sa'd el-Hudri radıyallahu anhu sellem kal: Guslu yevmil cumu'ati vacibun ala kulli muhtelimin. Bu hadis ahracahu seb'atu ila Tirmizi. Yani evet, hadis imamları yedisi de bu hadisi nakletmişler. Bu hadis Ebu Sa'd el-Hudri diyor. Diyor ki işte burada cuma günü gusletmek nedir? Vaciptir. Yani farzdır. Bu hadiste öyle diyor. Diyor Resulullah böyle söyledi. Evet, yine ve an Semure ibn Cündüb'in radıyallahu anhu kal Resulullah sellem men tevadda yevmul cum'ati febiha ve ni'met. Kim cuma günü abdest alırsa ne güzeldir. Ve men ihtasele, kim cuma günü gusül yaparsa, yani yıkanırsa fel guslu aftalun, elbette gusül büyük abdesttir. Büyük abdest küçük abdestten de aftaldır. Ahracehul hamzatu ve hassenehu Tirmizi. Beş muhaddis bunu ittifakan söylemişler. Evet, Tirmizi de güzel görmüş. Evet. Hadisten çıkan hükümler. Ebu Suudul Hudri hadisine göre kendisine cuma namazı farz olan, kendisine bir insana cuma namazı farzsa cuma günü gusletmesi nedir? Vaciptir. Hadis bu meselede bir nastır diyor. Çünkü hadiste vacip kelimesi geçmektedir ve bu açık bir nastır. Bu Ebu Said el-Hudri'nin böyle. Semure bin Cundub'un hadisi ise cuma günü gusletmesinin olduğunu sünnettir. Çünkü hadis cuma günü abdest almak hakkında ne güzel yapmış olur ama gusül daha aftaldır. Bu daha aftaliyet o vacipliği farzlıktan çıkarıyor. Belki nedir? Sünnettir. Kendilerinden aktarılan bir rivayete göre İmam Ahmed bin Hanbel ve İmam Malik bir de Davud ez-Zahiri Ebu Said el-Hudri'nin hadisiyle amel ederek Cuma günü gusletmenin farz olduğunu söylemişlerdir. Bunlar, bu ekip. Evet. İbn Ömer'in de rivayet ettiği şu hadis de teyit ediyor goya. Diyor ki evet, Cuma günü gusletmek nedir? Farzdır. Bu hadis nedir? Şudur. Sizden bir Cuma gününe kavuşursa gusletsin. Gusletsin yine bu emirdir. Emrin vücubiyeti ifade ediyor diyorlar.
Cumhur'a göre Hanbeliler de fetva verilen görüşe göre Cuma günü gusletmesi, abdest almak sünnet-i muekkededir. Cumhur bu hususta Semura bin Cundub'un hadisini delil getirmiş. Diyor ki Cuma günü gusletmek sünnet oluşu konusunda nedir? Sünnet-i muekkededir. Hulasa burada İmam Tirmizi, Semura falan cumhur netice şudur. Yani cumhur diyor ki, yani cumhur ulema diyor ki Cuma günü gusül sünnettir, sünnet-i muekkededir. Farz değildir. Bazıları da ne demişler? Farz demişler. Fakat Üstad Bediüzzaman'ın da ifadesiyle diyor ki ümmet evet cumhurun içtihadına daha çok bağlıdır. Bir müçtehidin ferdi içtihadına bağlı değildir. Öyleyse biz de şöyle biliyoruz. Cuma'nın guslu sünnettir ve sünnet-i muekkededir. Farz değildir. Cumhur görüşü budur. Ama İmam Malik, İmam Hanbel bazıları işte efendim nedir? Cuma günü gusletmek nedir? Vaciptir, farzdır. O görüş de var. Biz Besmele'nin sırrını okuyoruz. Üçüncü sıra gelmiştik. Bismillahirrahmanirrahim'in üçüncü sırrı. Şimdi acayip sırlar var. Yani Besmele, bu kainat bir muammadır. Bu muammalığın, bu sırrın anahtarı ise Bismillahirrahmanirrahim'dir. Diyor ki, şu hadsiz kainatı şenlendiren, yer, gök, görünen, görünmeyen bütün kainatı şenlendiren, bil müşahede, göre göre bu nedir? Rahmettir. Ve bu karanlıklı mevcudatı ışıklandıran, bu kainattaki bütün mahlukları ışıklandıran yine bilbedahe apaçık nedir? Rahmettir. Ve bu hadsiz ihtiyacatı içinde ve bu sonsuz hacetler, ihtiyaçlar içerisinde yuvarlanan mahlukatı, binlerce mahluk ihtiyaç nispetinde yuvarlanıyor. Terbiye eden yine nedir? Bilbedahe yine rahmettir. Ve bir ağacın bütün heyetiyle meyvesine müteveccih olduğu gibi bir insan bir ağacın bütün meyvesine yöneldiği gibi, evet, bütün kainatı insana müteveccih eden ve her tarafta ona baktıran ve onun muavenetine koşturan yine nedir? Bilbedahe rahmettir. Evet, bir insan nasıl bir ağaca müteveccihse bir kainatı da Allah ne yapmış? Bir insana yönlendirmiş. Yani bütün kainat bir insana hizmetine sunmuş. Bu doğrudur. Öyleyse bu nedir? Bu da Bismillahirrahmanirrahim'in o rahmetidir.
Ve bu hadsiz fezayı ve bu sonsuz boşluğu ve boş ve hali alemi dolduran, bu hali olan yani hiçbir şey olmayan bu alem, bu boş alemi dolduran, değişik şeylerle dolduran, nurlandıran ve şenlendiren bir müşahede yine nedir? Rahmettir. Ve bu fani insanı ebede namzetten. Biz faniyiz. Bizi ebed için yaratan zat yine nedir? Onun rahmetidir. Ve ezeli ve ebedi bir zata muhatap ve dost yapan bil bedahe rahmettir. Ey insan! Madem rahmet öyle kuvvetli ve cazibedar ve sevimli ve medetkar bir hakikat-ı mahbubedir. Madem diyor ki rahmet böyledir. Sen de Bismillahirrahmanirrahim de o hakikate yapış ve vahşeti mutlakadan ve hadsiz ihtiyacatın elemlerinden kurtul. Ve o sultan ezel ve ebedin tahtına yanaş ve o rahmetin şefkatiyle ve şefaatiyle ve şuatıyla o sultana muhatap ve halil ve dost ol. Evet, kainatın envaını hikmet dairesinde insanın etrafında toplayıp bütün ihtiyaçlarını kemal-i levazım ile, evet, kemal-i intizam ve inayet ile koşturmak yine bilbedahe evet rahmettir. Cenab-ı Hak evet Rahman Bismillahirrahmanirrahim'i bütün tarih hayatımızdaki her halimize rahmet eylesin. Hem dünyevi hem uhrevi, hem hayat-ı şahsiyece hem hayat-ı içtimaiyece, hem bakışlarımızda hem duyuşlarımızda Cenab-ı Hak Bismillahirrahmanirrahim benim ve bütün ehli iman için rahmete çevirsin. O rahmetten hissemizi artırsın. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammed ve ala aleyhi ve sellem. El Fatiha.